Şu anda Samsun bölgesindeyiz. Yanımızda Yunus Emre Bey var. Otokuaför sektörüne dair merak edilen tüm soruların cevabı Yunus Emre Bey'de. Röportajımıza başlıyoruz.
Adım Yunus Emre. Yaklaşık 3 yıldır bu işi yapıyoruz. Daha önce farklı görevlerde bulundum. Fakat bir ticaretle uğraşmak istedik. Artık böyle bir işe girdik. Memnunuz, işimizi seviyoruz. Gayretle çalışıyoruz.
Burada yaptığınız işlerden bahsedebilir misiniz?
Burada öncelikle araç yıkama işleminden başlıyoruz. Oto yıkamayla başlıyoruz yani. Onun haricinde işte detaylı temizlik, oto kuaför, ondan sonra VIP temizlik, seramik kaplama, pastacılığa, boya koruma, her türlü araç uygulama merkezlerinde bulunan bütün uygulamaları yapıyoruz.
Bu uygulamaların süreçleri nasıl oluyor? Biraz bahsedebilir misiniz?
Ya genelde detaylı temizlikler gün boyu sürebiliyor. Çünkü işimizi detayıyla tertemiz yapmaya çalışıyoruz. Seramik kaplama işlemimiz biraz uygulamada uzun sürüyor. Onlar da yaklaşık bir gece yatırıyoruz arabamızı. Yani 2 gün falan sürüyor.
Ortalama günde kaç tane araç geliyor buraya?
Yani sezonuna göre değişiyor tabii de normal yaz sezonunda yani 20-25 arabanın altına düşmüyoruz.
Konum olarak baktığımızda aslında caddenin üzerinde yer almamanıza rağmen yine de işleriniz yolunda gidiyor. Bir iş merkezinin alt katında bulunuyor. Otoparkın içerisinde aslında konumunuz tam olarak. Peki sadece iş merkezindeki insanlar mı buraya geliyor? Müşteriler nasıl buluyor burasını?
Şimdi konum olarak bahsettiğiniz gibi biraz sotede kalıyoruz. Yani iş merkezinin altındayız. Daha çok iş merkezine hitap ediyoruz tabii ama insanlar bizi tercih ettikçe, bizim kalitemizi, hizmetimizi gördükçe vazgeçemiyorlar. Onlara artılar sunuyoruz. Tabii ki her şey para değil. Yani yapılan uygulamaların yanında ekstra hediyeler verdikçe insanları memnun etmeye çalışıyoruz.
Bu uygulamaları yaparken nelere dikkat ediyorsunuz özellikle?
Yani müşteri tabii aracının temiz olmasını istiyor. Yapılan uygulamalarda daha çok yani hassas davranılmasını söylüyor. Tabii ekibimiz de çok önemli. Yani ekibimiz yıllardır bu işi yapan insanlar. Özellikle uygulama yapan ustamız da bu konuya dahil. Düzgün bir ekiple güzel bir çalışma ortaya çıkarıyoruz. Müşterilerimizden şikayet olduğu zaman onları güzel bir şekilde ağırlayıp hani tekrar düzeltiriz, hallederiz gibi şekilde o şekilde hallediyoruz yani.
Peki bizlere birazcık da kullandığınız malzemelerden bahsetmenizi isteyeceğim.
Tabii ki yani oto yıkama sektöründe çok kötü ilaçlar, deterjanlar kullanılabiliyor. Biz biraz daha hitap ettiğimiz segment olarak da biraz daha lüks ve kaliteli ürün kullanmaya çalışıyoruz.
Benzinliklerdeki köpüklü sulardan mı kullanıyorsunuz siz de?
Yok, şimdi bizim kullandığımız ürünlerin içinde kostik bulunur genelde.
Kostik oranının düşük olması araçların boyalarının sağlığı için çok önemlidir. Biz daha çok kostik oranı düşük, kostik mecbur olmak zorunda. Ama daha çok çok az meblağlardan, çok ufak miktarlarda kullanıyoruz ki insanların araçlarına zarar vermeyelim diye.
Sadece araba yıkamıyorsunuz burada bildiğim kadarıyla.
Tabii ki yani aracın yanında motor yıkıyoruz, lüks motorlar yıkıyoruz, işte kamyonet tarzı araçlar yıkıyoruz. Daha çok binek tarzı, jip tarzı ve motor tarzı araçlar yıkıyoruz.
Peki ekran başındaki izleyiciler sizleri tercih etmek isteseler, ulaşmak isteseler nerelerden ulaşabilirler sizlere?
Bize sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirler. Dışarıdan görünebilirliğimiz biraz daha zayıf olduğu için bu sektörde dışarı çıkmayı düşünüyoruz. Dışarıda tabii daha iddialı çıkmayı düşünüyoruz. Hani bu kadar böyle pasif değil, daha iddialı, daha lüks bir şekilde çıkmayı düşünüyoruz. Yani benim her zaman bir sloganım var. Aracınızın sağlığı bizim için değerlidir. İnsanların sağlığı nasıl değerliyse araçlarımız da bizler için değerlidir. Araçlarınızı sevin. Onlara harcadığınız paralar boşa gitmiyor. Bunlar bir servet çünkü.
Yaptığı kaliteli çalışmalarla adından sıkça söz ettirmiş bir firmadan sizlere seslenmiş bulunmaktayız. Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden devam ediyor. Sakın bir yere ayrılmayın.